Herkese merhaba. Hepimizin aklının bir köşesinde o hayal yok mu? Şehirden kaçmak, doğada yepyeni bir sayfa açmak. İşte bu hayali gerçeğe dönüştüren bir devlet projesi var. Bugün bütün detaylarına birlikte bakacağız. Hadi gelin bu yolculuğa beraber çıkalım.
Bu cümle eminim size de çok tanıdık geliyordur. Hani şehrin o bitmek bilmeyen koşturmacasında bir an durup, ah keşke her şeyi bıraksam da köye dönsem, kendi toprağıma eksen dediğimiz anlar olur ya. İşte yalnız değilsiniz. Bu gerçekten de milyonlarca insanın ortak hayali. Ve iyi haber şu ki bu artık öyle uzak bir hayal falan değil. Artık bu özlem somut adımlarla desteklenen, yani ulaşılabilir bir devlet projesi. Gerçek bir fırsat.
Peki neden bu kadar çok istiyoruz bunu? Yani bu hayali bu kadar çekici kılan ne? Gelin şimdi bizi köye çeken o şehir yorgunluğunun sebeplerine bir bakalım. Tabii ki bir yanda ekonomik zorluklar var. Sonra o insanı resmen boğan kalabalık, bitmek bilmeyen trafik ve her güne yayılan o yorucu koşturmaca. İşte bütün bunlar o şehirden kaçma isteğini her gün yeniden körüklüyor, değil mi? İşte tam da bu noktada bu sorunlara bir çözüm olarak ortaya çıkan projeye geliyoruz, Köye Dönüş Projesi. Peki, nedir bu proje tam olarak? En basit haliyle şöyle diyebiliriz: devlet, şehirden köye dönmek isteyenlere destek oluyor. Amaç ne? Kırsalda üretimi yeniden canlandırmak ve orada insanların sürdürülebilir güzel bir hayat kurmasını sağlamak. Kapsamlı bir destek programı aslında.
Ve şu söze bir bakın. Projenin ruhunu ne kadar da güzel anlatıyor, değil mi? Toprak boş kalmasın, köydeki ocak yeniden tütsün. Bu sadece ekonomik bir olay değil yani. Aslında bu kültürel bir canlanma çağrısı. Hani o boş kalan topraklar yeniden yaşarsın, sönen köy ocakları yeniden yansın diye başlatılmış bir hareket.
Tamam, projenin ruhunu anladık. Şimdi gelelim en can alıcı soruya. Peki kimler başvurabiliyor? Bu desteklerden kimler yararlanabilir? Acaba bu kapı sizin için de açık mı?
İşte projenin belki de en güzel tarafı bu. Sizden ne zengin olmanız bekleniyor ne de böyle devasa bir fabrika kurmanız. Aranan tek bir şey var, o da üretmek için taşıdığınız samimi niyet. Hepsi bu.
Ve kimler var bu kapsamda biliyor musunuz? Enerjisiyle yepyeni bir iş kurmak isteyen genç girişimciler, üretimde harikalar yaratan kadın üreticiler, emekliliğinde huzuru ve üretimi birleştirmek isteyenler, hatta ve hatta teknik bilgisiyle kırsala değer katacak ziraat mühendisleri, veteriner hekimler. Yani görüyorsunuz, gerçekten de çok geniş bir kitle hedefleniyor.
Gelelim genel şartlara. Bunlar da oldukça net ve basit aslında. Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. İkincisi, kırsalda bir şeyler üretmek için bir planınızın olması ve son olarak da aynı aileden sadece bir kişinin başvurabiliyor olması. İşte bu kadar. Temel kriterler bunlar.
Tamam, niyetimiz var, şartlar da uygun diyelim. Peki sonra ne olacak? Sırada ne var? Hadi gelin şimdi de başvuru sürecine ve alabileceğiniz desteklere daha yakından bakalım. Süreç gözünüzü korkutmasın, aslında oldukça basit. İlk adım, ne yapmak istediğinizi anlatan kısa bir iş planı hazırlamak. Sonra bu planla birlikte doğruca il veya ilçe tarım müdürlüklerine gidip başvuruyorsunuz. Projeniz inceleniyor, onaylanırsa da destekleri alıp hayallerinizi gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. İşte bu kadar.
Peki ne gibi destekler var? Aslında oldukça çeşitli. Birincisi finansal destek. Yani hibe veya faizsiz kredi alabiliyorsunuz. Ama olay sadece para değil. İkincisi bilgi desteği. Yani işinizi doğru kurmanız için size eğitim ve danışmanlık veriliyor. Hatta altyapı desteği bile var. Su, elektrik, yol gibi konularda da yardım alabiliyorsunuz.
Projenin ne kadar akıllıca kurgulandığını şuradan anlıyoruz. Her bölgenin kendi potansiyeline göre öncelikler belirlenmiş. Mesela Karadeniz'deyseniz arıcılık ön planda. İç Anadolu'daysanız büyükbaş, küçükbaş hayvancılık. Ege'ye geldiğimizde ise tıbbi ve aromatik bitkiler öne çıkıyor. Yani her bölgenin kendi gücü destekleniyor.
Şimdi bütün bu teknik detayları bir kenara bırakalım ve işin en heyecanlı, en keyifli kısmına gelelim. Tamam, destekleri aldınız. Peki kırsalda sizi nasıl bir hayat bekliyor? Aslında neler yapabileceğiniz tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Belki küçükbaş hayvancılık yapıp kendi sütünüzü, peynirinizi üretirsiniz. Belki bir sera kurup meyve yetiştirirsiniz. Ya da organik tarım, arıcılık, hatta neden olmasın köyünüzün o güzel doğasını tanıtacağınız küçük bir turizm işletmesi bile kurabilirsiniz. Seçenekler gerçekten çok fazla.
Ve şu gerçek hikayeye bir kulak verin çünkü bence her şeyi özetliyor. Bir zamanlar tarlası bomboş duran bir aile bu proje sayesinde şimdi kendi markasıyla zeytinyağı üretiyor ve bunu şehirde satıyor. Düşünsenize, o boş tarlanın bir markaya dönüşmesi. Gerçekten de inanılmaz heyecan verici bir şey bu.
Ama işin güzel tarafı, bu dönüşüm sadece ekonomik değil, belki de daha da önemlisi sosyal bir değişim yaşanıyor. Şehirdeki o yalnızlık, o bireysellik hissi gidiyor, yerine köylerde yeniden canlanan o güzel dayanışma, o imece kültürü geliyor. Yani insanlar yeniden birlikte yaşamayı hatırlıyor.
Artık sona doğru gelirken şunu çok net görüyoruz ki Köye Dönüş Projesi aslında basit bir para desteği programından çok daha fazlası. Bu bir yaşam felsefesi. Evet, çünkü köyde kazandığınız tek şey para olmuyor. Doğayla iç içe bir hayat, kendi zamanınızı kendinizin yönetmesi, kendi emeğinizle büyüttüğünüz bir domatesi dalından koparmanın o hissi. Bunlar gerçekten de parayla satın alınamayacak şeyler.
Ve bu bölümü gelin hep birlikte düşüneceğimiz bir soruyla bitirelim. Bu modern dünyanın bütün karmaşası içinde belki de unuttuğumuz en önemli şey, yani o köyde bulacağımız iç huzur, geleceğe yapabileceğimiz en sağlam yatırım olabilir mi? Ne dersiniz? Bence üzerine düşünmeye gerçekten de değer.